Arkadaşlar, bugün bunu buna sokmaya çalışacağız böyle. Babam da var. Gel baba. Gel şu tarafa arkadaşlar bak. Kim başlasın ilk önce sen. Hatta bir tane kural koyuyorum.
Neymiş o?
Üç tane atacağız. Atan bunu yer.
Tamam başla, ben başladım.
Sevmiyorum ama neyse.
Koş.
Bayağı uzun sürdü.
Oo girdi lan.
Ye, yemeye baş.
Üç tane, üç tane.
Yok yok, üç tane değil.
Tamam bir tane aldım.
Ye, yiyebildiğin kadar ye, yersin.
Ben gidiyor dışarı atıyorsun.
Hayvan gibi yiyor ya. Hayır. Ben at.
Ha, hep sen mi atacaksın?
Ben atarsam ben yemeye başlayacağım.
Anladım.
Hayır. Ver ver. Ya oğlum.
<laughs>
Var ya öküz gibi yiyorsun.
Şöyle yapacaksın.
Ya. Öküz ya. Var ya. Ona da öyle.
<laughs>
Buradan atıyorum lan.
At.
Ananı.
Şöyle yap en iyisi.
Ya. Ya Allah. Allah belanı versin ya.
Şöyle.
Ya zaman geçiriyor ama.
Üç tane püskürtüm kaldı.
Ye. Hayvan oğlu hayvan. Ya ama. Aa. Ya.
Oo.
Ah.
Ha,
Ay, nereye gitti? <laughs> İşte geldim. Boğulursun oğlum, yavaş ye. Hadi. Hadi sayılıyor mu? Sayıldı.
Hmm.
Evet. Ben yemiyorum ya.
Evet. Ne?
Yemiyorum ya. <laughs> Erkek ya. Atamıyor erkek.
Ya, bir tane dire. Bir direkten dönüyor ya. Ya git. Ya git be.
Oldu bence ya. Girdi sonuçta. Erkek ya. Oo. Lap.
Tamam basma.
Bitti. Bitti.
Ne?
Bitti.
Bunu söyleyeceğim.
Aha.
At.
Ha. Evet arkadaşlar, bittiğine göre videonun sonuna geldik. Beraberlik mi sen mi kazandın?
Kazanma yok.
Çak.
Püskütü bitiren kazanır.
Evet.